Biberleri
Selam arkadaşlar, Yasemin'in Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Tamam abi, ben yiyeceğim zaman siz topladım.
<laughs> Biz bugün bahçedeyiz. Babam, amcam. Burası benim bahçe. Babamgil yaptılar. Şimdi biber toparlayacağız. Bakın arkadaşlar, şey göster oğlum. Domateslerimiz falan çok güzel oldu. Hiç bu sene dışarıdan alıp etmedik.
organik de.
Aynen, ben de şalvarı giydim. Bakın.
Organik de organik.
Yakışmış mı? Çek oğlum. Yakışmış mı şalvarım arkadaşlar?
Arap seninki olmadı mı?
Oldu abi de benimki de oldu da.
Burada rahat oluyor şalvar.
Bu domates güzel dedi.
Şöyle çek oğlum her yeri.
Poşet yok.
Aldım ben 5 tane.
He?
Dur ben çekeyim birazcık.
5 tane aldım ben. Götürecek yiyecek de var.
Bakın arkadaşlar. Şu da semizotu. Domateslerimize bakın. Bin kere maşallah.
Bahçeciliği babamdan öğrenin bir.
Bahçeciliği babamdan öğrenin.
He.
Baba birkaç tane şey kırılmış ya biber. Niye kırıldıysa.
Kızım onu ben kırmadım. Onun sıpalar içine girdiğinde kırmış. Ben kırmadım. Kusura bakma.
Aynen. Ama çok kırmışlar yazık. Bak ora kırılmış, bura kırılmış.
Ben kırmadım.
Evet.
Kim giriyorsa buraya. Kediler yapabilir mi? Yapamaz değil mi?
Sivrileri almıyorum, sivrileri.
Tamam baba, alma, onu kızartma yaparız. Ama bakın arkadaşlar, tek bir koskoca bahçede bir tek bu keleğimiz var. Bekliyoruz büyüsün. Gitmeden yiyeceğiz. Şeftalilerimize bakın hele.
Kız onun ortasına şey vurulacak.
Vallahi bacaksızlar fena olurmuş ya. Benim bu ağaç çok bacaksız. Küçücük bir şey ama bir sürü maşallah şeftalisi var.
Onun suratına dayak vurulacak.
Domatesler. Şu ipte asılı olanları kuruttuk. Onlar da bahçeden. Sonra kuruttuklarımı da bir ara gösteririm size arkadaşlar. Amcam da öyle dinliyor. Evet, böyle toparlayacağız arkadaşlar.
Bir poşet gelin dedim, gelmediler. Gidiyorum öyle daha sallarız.
Cem'den iste içeriden amca. Baba bunlar büyük mü?
He, onları alacak işte.
Ama bunlar çok küçük.
Kızım bu kadar büyüyor bu.
Yo yo. Bak şu çok ufak.
İyi. Yani ufak mı ya biz de aynı.
Yo yo, çok fazla da yapma. Biraz daha çabuk büyüyorlar biraz dursan.
Alabildiğini al, boş ver.
Şunları ne yapayım baba? Alayım mı bunları?
Elleme. Al onları, al. Ölmüş kızım, basmışlar buna.
Küçük küçük.
Yasemin içine girmiş, basmışlar buna.
Aynen, kim girdiyse basmış.
Kim girdiyse basmış.
Bunu geri şey yapsak olmaz mı?
Olmaz, olmaz o. O bitti.
Toprağa soksak. Hı?
Onun ömrü bitti. İyi.
Ama kırma, sen de kırıyorsun bak.
Bak bak.
Dikkat et.
Bak bak bak. Ne?
Kırmışlar yazık. Günah ya.
Geri sokuvermişler. Niye diyeyim ya sen?
Kim yaptıysa.
Şimdi. Basmışlar, geri sokmuşlar. Dün kancıklar gezmiştir burada.
Babam sinirlendi. Baba bir dahaki seneye de aynı böyle şeyden al, aynı findeciden.
He. Arap emmi'nin arkadaşı, asker arkadaşı.
Tamam, çok küçükler alma.
Oluyor ufak.
Ufak biber iyi olur ya.
Aynen, küçük biber güzel olur, büyük.
Niye içiyorsun koca koca biberi? İyi olur.
Tam bu Yasemin biberi.
Vallahi ben böyle küçük biberi seviyorum. Araya da diyorum küçük küçük top bir tane doldur. Adam şöyle tak tak yesin.
Maşallah hani bir tane biber bir şeydeki biber de bir sürü oluyor değil mi baba?
10 tane oluyor.
Aynen.
Daha ne istiyorsunuz lan?
Ondan fazla doluyor.
Bin kere maşallah. Bunun şeyi güzelmiş.
Bu arkadaştan aldığın biber mi?
He?
Arkadaştan aldığın biber mi?
He lan.
Kim birisi soruyordu ki nereden aldınız onun şeyini diye.
Akşehirli'den aldım da ben de şu şeyi beğeniyorum. Şu karalar var ya.
Ondan bir iki tane bak, bir iki tane büyüklerini alma, kızarsın doğum edin.
Ve bir şey yarım kuzuyu koyuver. Kuzuyu koyuver bunu.
Şu da elma ağacı. Bak bu da küçücük bir ağaç.
Ya yaza kadar bu biber kurur, kıpkırmızı olur zaten. İçine çekirdeği var.
Ama maşallah dolu. Bir alayım tadına bakacağım.
Aslında buna Arap makas olacak. Makas. Kopmuyor bu.
Ağ makası getireceksin yanında.
Götürdüğü de öbüş işte kırmış ya şey. Ozan da şeyini kaybetmiş. Neydi onun adı?
Neyine?
Ya şey oluyor ya.
Biraz da ben toplayayım.
Maşallah. İyi topla.
Tamam geliyorum.
İyi git.
Bir yandan da amcamın kızı çay demlemiş. O bekliyor bizi. Vallahi koşturmaktan ölüyoruz arkadaşlar.
Arkadaş bitti mi? Domates toplayıcın mı? Alayım mı domates?
Götürmek istiyorsan götür ama fazla götürme çünkü ben kesip kurutacağım.
Bu niye demedin sen? Ben sivri domates alırdım sana iki kasa.
Buradan koparttıklarımı yapıyorum.
Bu. He?
Gene de kıyıyorum.
Kıyıyorsun da o sivri olacak o şöyle. Bu yuvarlak, bu sulu olur.
Salçalık domates olacak.
He. Getireyim mi kasa yarın?
Nerede?
Şimdi çarşıda var.
Ama onlar şey değildir baba, biyo değildir.
O, organik değil yalnız.
İşte organik değil. Ben organik istiyorum.
Organik istiyorsan bundan edeceğim. Ahmetcan. Nasılsın adamım?
Bahçe otla geberiyor ha. Bir topladık böyle değil mi? Biz geldiğimizden beri iki kere bahçeyi çabaladık. Ondan sonra şimdi. Şunlar da süpürgelik arkadaşlar, biliyorsunuz mu bilmiyorum. Bahçene süpürmek için annem koparttırmıyor onları.
Tamam ya sen bitti.
Baba bayağı şey yaptın, toparladın iyi maşallah.
Bitti bitti. Bitti gidiyorum ben.
Baba bekle de çantaya şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Fazla çekemiyorum, çok internetim yok. Çünkü bazılarından bağlanıyorum.
Gel.
Telefonun internette bitiyor. Doğal domates, doğal biber, her şey burada. Yakınsanız buyurun gelin, Bolvadin'deyiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bahçemizin mahsulleri arkadaşlar. Bakın çok güzel. Buyurun yemeğe. Burası da bahçemiz. Domateslerimiz, biberlerimiz hep oldu. Çok güzel. Her şeyin doğalı. Hele şu domateslere. Bakın. Biberlerimiz. Bayağı oldu. Bak bunları kuruttuk.